<clears throat>
Selamlar dostlar. Pokemon TCG Live'da tekrar bir sohbet inceleme. Daha önceden bir inceleme yaptık ama üstünkörüydü.
Evet.
Neler vardı başlıklarına falan bakmıştık Fatih'le birlikte.
Hı hı.
Yine Fatih'teyiz. Ben bir süre oynadım, bir süre sövdüm, bir süre tekrar oynadım. Fatih de bir girdi bir çıktı. Böyle oyun eskisi gibi bizi sarmadı.
Ya, çok bir sarmadı. Evet, onunla ilgili konuşalım dedik.
Neden sarmadı? Aynen onunla ilgili konuşacağız. Şöyle ben deckleri açayım.
Hı hı.
Oyun ilk çıktığında şunu sileyim, kafa karışıklığı olmasın. Hadi şunları da silelim, ben bunlarla oynamıyorum. Şu geldi zaten. Bakalımla da oynamam.
Hı hı.
Şu 2022 şampiyona hediye destesi yoktu. Şuradan itibaren vardı dostlar.
Hı hı.
Ve biz böyle oyuna girdik, denedik.
Evet, aynen.
Ben dövüş Pokemon'ları sevdiğim için direkt bununla denemiştim.
Hı hı.
Hiç de içime sinmemişti. İçeriğine bakınca da yani Fight Pokemon destesi diyorsun.
Evet.
Şurada şunlar var, anladın mı? Hani hiç beni yansıtmadı.
Evet.
Eğlenmedim de.
Hı hı.
Yine bak bunda yine fazla Pokemon var. Biz biraz şeyden şikayetçiydik Fatih'le.
Bunda evet. Inteleon mesela bak. Inteleon VMAX.
Inteleon'da aynen.
Gerçekten çöp bir deste ya. Biz soğuduk yani bunun gibi şeylerden dolayı.
Abi 8 tane Pokemon var. Geri kalan her şey bütün item ve supporter kartlarla dönüyor.
Yani çok sinir bozucu. Yani Pokemon oynayacaksın diye giriyorsun. Dediğin gibi supporter item gelip duruyor.
Evet.
Ve oyun birden değişti böyle hani. TCG Live'a geçtik. Yeni meta mı diyoruz?
Alışamadık.
Değil.
Evet abi. Mesela hani V'lerle VMAX'lerle oynatacak diyor. Bak bu normal. Bunda V, VMAX yok.
Evet. Hı hı.
Oynamadım hiç bununla açıkçası bu arada.
Bu da tamamen VMAX ya da V iptal etme destesi. Şu Decidueye denilen Pokemon ona V'ler vuramıyor diye biliyorum.
Hmm.
Bunun en sonuncusu.
Sen karşıma bununla gelmişti galiba biraz, değil mi?
Çok güzel kartlar.
Şunu mu diyorsun?
V ya da GX vuramıyor.
Evet.
Aynen aynen. İlleş bir şey. Ya değişik hani şeyi konuşalım diyorduk ya. Şimdi yeni meta çıkacak, yeni kartlar çıkacak. Oyunun sistem değişiyor işte EX miydi? EX değil mi kartlar?
Evet, şu an burada zaten onlar da yok.
V'nin yerini alacak.
Evet. Hani V'nin yerine değil de hani onlardan üstün olacak muhtemelen zaten.
Onlar da yok. Eğer biz Hı hı.
Ya da aynı klasmanda mı olacak, onlara bakacağız. Çünkü şimdi canı 200 kaçtı?
Yani yerine Hı hı.
EX'lerin canları kaçtı ya? Böyle 220-230'u gördük galiba.
Çok çok. Ya V'nin yerini alacağını da biliyorum ben aynen.
V'lerde de var öyle canı. Hı hı.
Yani şimdi ben sandım ki ilk bunu oynarken aa yeni meta böyle, yeni çıkacak kartlar böyle falan sanıyordum. E yeni X üzerine dönecek.
Evet.
Yani bu ne? Böyle arada bir meta. Sinir bozucu. Bir de Lugia V-Star alıp duruyordu herkes. Çok sinirim bozuyordu. Şu an o yok burada bak. Hatırlıyor musun? Lugia'nın V-Star gelip duruyordu burada. Niyeyse kalkmış.
O temin burada bende yok muydu? Ben onu silmedim mi ya? Temin burada Lugia'lı bir şey yok muydu ya?
Hmm.
Var mıydı?
Aa, hatırlamıyorum az önce.
Yanlışlıkla sildim galiba. O da vardı. Başlangıçta sanırım onu da oynuyorsun. Şu ben bununla biraz oyundan zevk aldım.
Yani evet. Aram.
Şu verdikleri desteğiyle.
Hı, çok iyi.
Londra'daki şampiyonunu kazanan kişinin destesi galiba bu. Ya da oraya özel hazırlanan, bilmiyorum, öyle galiba.
Hı hı.
Keyifli. Burada da Arceus var.
Hı hı.
Pikachu var. Urshifu var.
V-Star çok iyi.
Ne diyecek? Bir şey diyecektim. Demin bir şey değinecektim. Yani evet, bu arada derede bir şey olduğu için, beta'yı da açtıkları için insanlara şu an hala beta'da bu.
Hı hı.
Biz bir şey olduk.
Hala aynen. Bir de hı hı.
Bir soğuduk. Muhtemelen son hali bence böyle olmayacaktır muhtemelen.
Soğuduk aynen.
Olursa vay bizim halimize.
Aynen öyle.
Çünkü indirdik, senle ilk oynuyoruz.
Bir de yani şey,
Maçlar çok uzun, çok sıkıcı. Eline çok az Pokemon geliyor.
evet.
Sürekli eline enerji geliyor ama Pokemon yok elinde.
Aynen. Sürekli aynen sürekli bunu yaşıyoruz. Ve maçlar cidden daha uzun sürüyor. Supporter olunca da sürekli bilmiyorum sıktı. Ata'nın dediği gibi yani ara meta böyle. Ne yenisi ne eskisi.
Hı hı.
İlginç bir şey yapmışlar. Hani bir de arayüz falan da biraz itici geldi genel. Biz zaten onunla geçen videoda bahsetmiştik. İnşallah işte EX'ler gelince daha değişir, daha güzel olur.
Evet.
Yeni metayı bekliyoruz. Soğuttu çünkü dediğin gibi.
Kesinlikle. Böyle Battle Pass yerimiz var. Okey, bu artık her oyunda var.
Hı hı.
Bu zaten olacak. Önceki videoda değindiğimizi hatırlıyorum. Shop şu an böyle boktan bir vaziyette duruyor.
Hı hı.
Bu neymiş ya?
Maalesef. Deoxys V. Ya V Battle Deck'ler çıkarıp duruyorlar. Hani zaten EX kartlar gelecek. Hani bunların da yerini alacak gibi benim anladığım.
Nasıl harmanlayacağız bunları? Evet. Ben de öyle anlıyorum ama burada eski expansion'ların elimizde kaçar tane kartları olduğunu gösteriyor.
Hı hı.
Astral'dan bayağı varmış bende.
Hı hı.
Pokemon Go'dan hiç kartım yok mu? İmkansız. Ben öbür oyunda açmıştım abi mesela.
Harbi.
Niye buraya gelmedi?
Ha bu arada sen şeyi de fark etmiştin. Onu da söyle istiyorsan bak. Sword and Shield'dan önce hiçbir şey yok mesela. Sen fark etmiştin ya.
Ne? Benim şey yok burada. Team Deck'im yok. Mesela Vivid Voltage Charizard var. Buraya mesela bunu koymuşlar bak Sword and Shield'dan.
Hani o da mesela yani Sword and Shield demiş.
Benimki
Sun and Moon filan hiç yok demiştin ya. Hani Sun and Moon ve geri kalan hiçbiri koymamışlar daha yok.
evet, evet. Umarım koyulur diye düşünüyorum.
Öyle bir durum da var.
<chuckles> Biraz TCG Live kötüleme kanalına dönüştük şu an ama.
Bir de yani ama ya eksikleri söyleyeceksin ya.
İnsanlar doğruları bilmeli. Aynen.
Önceki oyunda şey var mıydı? Vardı değil mi? Oda açıp turnuva düzenlenebiliyordu zaten. Ve community'ler kendileri yapıyordu.
Aynen, ben de öyle hatırlıyorum.
Değil mi? O tarz bir şey şu an yapılmıyor herhalde.
Hı hı.
Burada yapılamıyor galiba. Umarım o gelir.
Ya çok az zaten aynen özellikleri inşallah gelir.
EX'ler gelince şey olayı değişecek mi mesela? Şimdi ben karşımdakinin V-Star'ını, VMAX'ini öldürdüğümde 3 tane ödül kartı alıyorum. Oyun bitmeye yaklaşıyor direkt.
Hı hı.
Hani uzun sürüyor falan dedik ama hani böyle bir durumda bir savaşa girdiğinde adam bir kartı gittiğinde VMAX'i, V-Star'ı 3 kartını alıyorsun.
Aynen.
3 kart kalıyor.
Yarısı bitti oyunun.
Oyun hemen de bitiyor. Hani o açıdan hani şey olmuyor.
Tuhaf, evet.
Neyden şikayetçiyim? Hani uzun sürüyor. Eline Pokemon gelmemesi sıkıcı. Eline Pokemon geliyor. İki tarafında çok kısa bir savaş dönüyor ve hemen bitiyor.
Hı hı.
Hani uzun soluklu bir strateji döndüremiyorsun.
Evet, çok doğru.
Bizim aradığımız eğlence o.
Çok doğru. Aynen böyle. Hı hı, aynen. Ve yeni EX'lerde benim bildiğim V'ler gibi. Böyle V-Star önce 3 kart çektiriyor ama EX'te 2 kart çektiriyor diye biliyorum. Yine kontrol edelim ama ben öyle hatırlıyorum.
Ha, ikiye düştüyse iyi. Yani işte uzun sürmesi lazım ya.
Aynen.
Gerçi artık hani bir de kart oyunu olduğu için tabii belki şansa da dayalı bir tık o olay ama inan hani şunu oynayıp şu kartla maça girdiğinde eline direkt şunlar geldi mi ne bakacaksın?
Hı hı. Hı hı.
Hadi ilk basic aldın, aktife koydun, tamam.
Aynen.
Sonra çekiyorsun, sürekli bunlar geliyor abi. <laughs> Yani
Aynen öyle. Bak şunu da açık kalsın. Bunda bana sürekli gelen ne biliyor musun? Yukarıdan ilk 3. Pokemon var ya.
şu abi.
Bak sürekli yapıyor. Abi bu gelip duruyor. Ne yapacaksın? Karşına gelmiş Lugia V-Star yalnız.
Ya bir de
<chuckles> O aktif Pokemon bu şey.
kart çektiren bir kart hani illaki vardır supporter item da. Hani ne bileyim ya. Ya çok oynamak lazım, bu deck'i tanımak lazım, bilmiyorum.
Hı hı.
Hani benim şu an oynama stilime en uygun şu olduğunu düşünüyorum. Ki çok da zevk vermiyor ama şu an can sıkıntısından girip maalesef bu deck'le oynuyorum.
Kıyasla.
Aynen. Zamazenta denenebilir. Denemedim bunu.
Evet, Zamazenta'yı çok alıyorlar. Çok oynuyorlar.
Bu denenebilir.
Ya yine aynı ama konsept. 3-5 Pokemon'la full supporter item.
Evet.
Arada bir durum yine. Böyle EX'ler gelince tekrar bakarız zaten buraya yine.
Kesinlikle abi. Hani dört gözle onu bekliyoruz. Herhalde Mayıs ayında bunun betası da biter. Eğer satışa da çıkacaksa hepsi.
Evet. Hı hı.
İngilizce olarak çıkmadı herhalde de Japonca olarak internette, Instagram'da Reels'lar hep görüyorum milletin elinde abi X kartlar. Yani bu bir ayrımcılık.
Evet ya.
<laughs>
Ha, onlar her şey önce geliyor zaten.
Evet. Shop kısmına baktık. Ve genelde bu mor kristalle alışverişimizi gerçekleştiriyoruz.
Hı
Şunlar exchange yapacağız. Krediye mi dönecek? Ha, bu şey mi acaba? Sanırım o özellik de yok. Ahmet mi demişti? Elinde kullanmadığın kartları bozacaksın.
hı.
Daha güçlü bir kart elde edeceksin falan diyordu.
Hı, öyle bir şeyler yazıyordu aynen.
Onunla alakalı bir şey. Mesela şu anda öyle özellikler yok herhalde, değil mi?
Hı hı. Yani işte dediğim gibi shop kısmı kapalı. O özellikler şu yani buradaki currency'lerle paralarla bir şey de yapamıyoruz. Nasıl bozulduğunu ben de tam bilmiyorum.
Evet. Mesela şu en değerli kristal.
Aynen.
Bunu hani kredi kartıyla kristal alabilecek miyiz mesela? Ya da kredi kartıyla şunu alıp kristale mi çevireceğiz?
Hı hı.
Öyle daha şeyleri giremedik. Daily quest'ler var. Oldukça bu ilerliyor işte. Ufak ufak paket açıyorsun. Premium olursan tabii ki kristal veriyor mor. Kıyafet veriyor. Onun dışında yukarısı sadece paket ve bundan veriyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunun adı ne? Bu kristal.
Ne?
Bu ne?
Credits diyor. Aynen.
Ha, bu coin, kristal.
Sağdaki credits. Bu coin, coin, crystal, credit.
Okey. Bak hani şu an o kadar dar ki ne inceleyeceğiz? Olay yok. Profilimiz. Ha, casual rank bölümü var. Bunlara bakmıştık önceki videomuzda. Şu rankta böyle bir alan da var.
Aynen.
Bu gittikçe ona göre de ödüller mi veriyordu?
Hı hı.
Hiç inan buraya bakmadım. Biz burayı inceledik mi? Bu kısmını.
Aynen. Ödüller veriyor. Galiba bunları da kısaca incelemiştik diye hatırlıyorum ama.
Bunu almışım ben galiba. Evet, şunları dün gece mi evvelsi gece mi ne vermişti?
Hı hı.
Yani bir aksiyon koydular oyuna da beta'nın bitmesi lazım. Umarım düzelir abi.
Evet, bir de yeni meta şey yapınca çıkınca kartlar göreceğiz işte. Şimdiki durum böyle ama.
Evet. Ya şu sıralar bu arada beta'yı girip oynayın derim. Çünkü beta'ya katıldığınız için de ödüller veriyor. Geçen gün bana 2500 tane kristal verdi diye hatırlıyorum. Shop'tan direkt şeyi aldım. Şu Crown Zenith Trainer Elite Box Lucario'yu aldım.
Hı hı.
Evet, 2500 aynen. 10 tane boosterpack, bir tane kart kutusu, sleeve ve şu arkadaşı veriyor. Muhteşem. Aşığım.
Çok iyi ya bu harbi süper.
Ben bu çocuğa aşığım. Şöyle bir şey gibi de gördüm.
Bizde de olsa kafayı yerim.
Pokemon Go'da ben Lucario yapmamışım hiç ya. Ona üzüldüm.
Aa, hadi ya.
Vallahi <laughs> patladı, yapamam herhalde bu süreden de sonra. Nasıl yapacağız? Anca cime falan gelmesi lazım.
Harbi.
Çok üzdü beni. Sende var mı Lucario Pokemon Go'da?
Yok ya. Ben Pokemon Go'da şeyim yok yani. Bayağı dandik Pokemon'lar var. İstediğim hiçbir şey yok daha.
Olsun, olur ya. Yani benim söyleyeceklerim bu kadar TCG Live ile ilgili.
Aynen. Biraz oynamak lazım.
Senin eklemek istediğin, sövmek istediğin Nintendo'ya bir şey varsa.
Hı hı. <chuckles> Yani genel olarak yok, bunu gerçekten ben hala aynı düşüncedeyim. Beta'da ama böyle çıkacak galiba maalesef. Böyle çıkmaması lazım. Yani online olan versiyonu bile çok daha güzel. Yani kullanımı dandik.
Evet.
Ben zaten sevmiyorum bunu. Oyundan soğuttu ya. O derece bir etkisi var bizde yani ama yapacak bir şey yok. Ben EX konusunda hala ama ümitliyim. Çünkü onunla ilgili de video yaparız. Hani Atan'la bu EX kartlarını yeni tasarımlara falan bayağı gazlıyız. O yüzden ümitliyim yine de bakalım.
Evet abi. Onlarla ilgili benim şöyle bir video içeriği aklıma geldi. Şimdi bunu buradan belirtiyorum. Başka Pokemon içeriği üreten arkadaşlarınız var ya, çalmasınlar fikrimi. Çok güzel, hani eskilere göre çok güzel artlar var.
He, aynen.
Twitter'da karşıma çıkıyor, Instagram'da karşıma çıkıyor.
Evet.
Fatih'e atıyorum sürekli direkt mesajdan falan. Onları böyle bir derleyip toplarız. Fotoğraflar bölümünden açarım hepsini önümüze.
Evet, çok iyi olur.
Artların üzerine sohbet ederiz. Çok keyifli olur bence.
Bence de bayağı art olayını uçurmuşlar gerçekten.
Evet.
Ona da bir şey yapalım.
Onun dışında bir de hani bu beta, hani beta bittikten sonra oyun bu halde kalırsa ve geliştirmezlerse insanlar artık Discord üzerinden birbirlerine webcam açarak oynarlar bu oyunu.
Böyle.
Yani karşılıklı girmezler yani bir eve.
Ya harbiden ya. Çok üzücü o noktaya gelir. Öyle bir şey yaparlarsa Oak's Wizards ve buraya gelen herkes gidiyoruz ve App Store'da bir yıldız veriyoruz.
Evet.
Şimdiden örgütlenelim.
<laughs> Hatta ne yaparlar?
Bu olur, bu gerçekleşirse. Evet. <chuckles>
Ne yaparlar? Steam'de ne vardı?
Hiç de bir şey yapmazlar.
Table Simulator vardı. Sana göstermiştim. Hatırlıyor musun?
Ha evet aynen.
Oradan oynarız abi. Atölyeden Pokemon etiketleriyle indiririz.
<unintelligible>
Bitti gitti.
Hı hı. Aynen. Yapacak bir şey yok. Ya zaten hani son şunu diyeyim. Subreddit'i bile ölü ya bu oyunun. TCG Live subreddit'e giren var mı bilmiyorum da bir soru soruyorsun mesela şu şöyle midir bu? Kimse yok. Çünkü kimse oynamıyor gibi bir şey.
Evet abi ya. Sana şunu bir araştırsana diyorum.
Oynayan var ama hani bir hype'ı yok.
Hiçbir şekilde yok.
Aynen oynayanı var da ölü yani. Ya çünkü anlattığımız gibi böyle.
Evet yani dostlar durum bu. Bekliyoruz Mayıs ayını. Yazla birlikte umarız bu oyun da güzelleşir.
Evet.
Bir gelişme oldukça, biz de müsait oldukça bir şeyler üretmeye devam edeceğiz. Sizleri seviyoruz, sizleri öpüyoruz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.